Yine her zaman gibi Alacaatlı'dayız, uzmanlık bölgemdeyiz ve çok güzel bir bahçe katı daire çekeceğiz, size göstereceğiz. Sonra daireyi görünce tamamıyla hayal edebildik daireyi ve tamam biz burayı tutuyoruz dediler. Evin yaklaşık 38 metrekarelik bir salonu var. Yine halısız, yine az eşyalı, benim sevdiğim gibi. Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Ülkü. Şu anda Çayyolu'ndayız. Yine her zaman gibi Alacaatlı'dayız. Uzmanlık bölgemdeyiz ve çok güzel bir bahçe katı daire çekeceğiz, size göstereceğiz. Farklı daire tipleri göstermek istiyorum hep size. Hani alışılagelmiş dairelerden farklı olsun istiyorum. Neler var, nasıl evler var diye. Bu da öyle bir ev. Öncelikle hikayesini anlatayım. Müşterilerim bana geldiklerinde onları tanıyordum. Büyük bir villa, büyük bahçeli bir villa, tam müstakil bir villa kiralamak istediklerini söylediler. Ama benim tanıdığım kadarıyla onlar çok yoğun çalışan yazılımcılardı. Dolayısıyla aslında biraz villa gezdik tabii ki ama onlara uygun olmadığını düşünüyordum bu gezdiğimiz portföylerin. Bu portföyü biliyordum. Bu portföy uzun aylar boyunca kiralanmayan bir portföydü. Çok büyük bir bahçesi vardı. Çok atıl durumdaydı. Kiracının o bahçe bakımını üstlenmesi gerekiyordu. Dolayısıyla zor bir portföydü. Ama onların nasıl anlatsam hafta sonu onlar için keyifli arkadaşlarıyla vakit geçirmek isteyen kişilerdi. Bostan istiyorlardı mesela mutlaka. Aynı zamanda da bu da 4+1 bir daireydi. Oldukça kompakt da bir daireydi. Onlarla aklımda eşleştirdim ve bu daireyi onlara göstermek istedim. Dedim ki hani bir bahçe katı daire görmek ister misiniz? Önce şey yaptılar, yani emin olamadılar. Sonra görelim dediler. Sonra daireyi görünce tamamıyla hayal edebildik daireyi ve tamam biz burayı tutuyoruz dediler. Bu bahçeyi bu hale getirmek tabii bayağı sürdü. Onu, o eski fotoğraflarını da mutlaka hani koyarız buralara bir yerlere. Ve 3,5 yıldır çok mutlu bir şekilde burada yaşıyorlar. Yaklaşık 500 metrekarelik bir bahçesi var dairenin. Evin içi de 4+1 205 metrekare net kullanım alanı var. Bir kot farkı var sitede. Dolayısıyla birinci katta olmasına rağmen bir taraftan güney cepheden 500 metrekarelik bir bahçe var. Ön taraftan da kuzey cephede de aslında birinci katta, hatta birazcık da tepe bir alana kurulu olduğu için site çok güzel bir Alacaatlı manzarası var. Dolayısıyla bu daireyi göstermek istiyorum bugün size. Umarım hoşunuza gider. Hadi gezelim. Evi gezmeye mutfaktan başlıyoruz. Bahçe çıkışı çünkü mutfaktan. Burası güney cephe. Her daim ışık alıyor. Oldukça havadar, sıcak da aynı zamanda. Burası 20-22 metrekarelik bir mutfak. Evin genel ana rengi hep toprak tonları. Kiracılarımız buraya bir bar masası gibi bir, hem de altında da dolap alanı, kullanabilecekleri dolap alanı olan bir çalışma yaptılar. Yine mutfak için yemek alanını burayı kullanıyorlar.
Mutfaktan hole geçtik. Evin holü oldukça geniş, ferah, havadar bir holü var. Çok güzel bu anlamda. Burada ufak bir misafir tuvaleti var. Şimdi de salona geçelim. Evin yaklaşık 38 metrekarelik bir salonu var. Yine halısız, yine az eşyalı, benim sevdiğim gibi. Benim evimi de gezmiştik. Yine benim evimden hatırlayacağınız benim yemek masamın aynısını tercih etmiş evin sahibi. Ben burada bank kullanmıştım. 3 tane de kısa, neredeyse görünmeyen sandalye kullanmıştım. Ama onlar farklı modellerde sandalyelerle değiştirmişler birazcık modelini. Burada çok güzel bir tabii şömineleri var. Onların bir çocukları var, Labrador bir kızları var. Çok fazla da tüy döküyor, çok hareketli. Halı kullanmayışlarının da bir sebebi aslında Çilek. Aynı zamanda da bu robot süpürgeden çok fazla kullanıyorlar. Gün içinde hep aktif çalışıyor oluyor. Ben henüz almadım. Hani bilmiyorum, olumlu yorumlar var, olumsuz yorumlar var. Almak istiyorum. Hani siz ne dersiniz? Kullananlar belki yorum yaparlar. Ne düşünüyorsunuz robot süpürge hakkında? Koltukları çok güzel. Bir üçlü bir ikili koltukları var. Hani çok sade, çok sakin. Yine toprak tonlarında. Enne'den almışlar. Enne de benim çok sevdiğim bir marka. Tasarımlarını çok beğendiğim bir marka. Kot farkından bahsetmiştim. Biraz değişik bir daire tipi olduğundan bahsetmiştim. Evin güney cephesi bahçeye bakarken kuzey cephesi birazcık da tepede bulunmasından dolayı site birinci kat bile olsa güzel bir Alacaatlı manzarasına bakıyor. Oldukça da hani geniş kullanmışlar camları. Dolayısıyla hani her zaman yine aydınlığı, ışığı olan, manzarası olan bir daire şeklinde. Yine balkon çıkışı var buradan. Kapalı bir balkonu var. Kış bahçesi olarak kullanılabilir. Yaklaşık 8-10 metrekarelik bir oturma odası alanı var hemen salonun yanında. Ev sahipleri burayı çalışma odasına, çok tatlı bir çalışma odasına çevirmişler. Zaten ev sakinlerinden biri pandemiden itibaren yazılımcı olduğu için online çalışıyor. Dolayısıyla burası onun aynı zamanda ofisi. Bu çalışma odasından balkona çıkış var. Evin ön cephesine doğru. Ama balkon denir mi bilmiyorum. Yani bir teras büyüklüğünde, bir oda büyüklüğünde yaklaşık 25 metrekarelik bir teras alanı. Yani çok kolay kış bahçesine çevirebilecek bir balkon alanı var dairenin. Çalışma odasından sonra hemen bir genel banyo, iki tane de yatak odaları var. Burası da ebeveyn yatak odaları. Burada bir giyinme odası ve ebeveyn banyosu var. Devamında da yine yatağın, makyaj masasının olduğu bölüm var. Yaklaşık 30 metrekarelik bir alan burası.
Bu odayı şu yüzden çok seviyorum. Çünkü bahçe çıkışı var. Yine güneye bakıyor. Yani mutfakla aynı cephedeyiz. Bu odada, yatak odasında bahçe çıkışı olması bana inanılmaz keyifli ve önemli bir detay geliyor. Bunun dışında genel olarak dairenin özellikleri dediğim gibi 4+1, 205 metrekare net, bir bahçe katı daire, 500 metrekare kendine ait bir bahçesi var. Aynı zamanda kot farkından dolayı da bir taraftan dediğim gibi birinci katta ve alacaklı manzarası var. Genel özellikleri bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben bu evi çok keyifli buluyorum ve çok sevdiğim müşterilerim burada yaşıyor. Onlara hitap eden, onların mutlu olabileceği bir ev bulduğum için de çok mutluyum tabii ki. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Görüşmek üzere.